Merhaba sevgili dostlar, hepinize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Bugün Vaillant VCK yani efsane olan bir kombinin yanındayım. Bu kombi 95 senesinde devreye alınmış bir kombi arkadaşlar. 30 senelik bir kombi. Bu kombide size dikkat edeceğiniz birkaç husustan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi sıcak su alamıyorum şikayetinde bulunuyorsa müşteri, burada birkaç yere bakmanız gerekiyor. Öncelikle burada bir switch bulunuyor arkadaşlar. Ve onun yanında da plastik bir kol. Bu kol bu switch'e basıyor ve sıcak su algılaması yapıyor kombi. Ve buradaki led, sıcak su ledi yanmış oluyor. Siz geldiğinizde bu sıcak su ledi yanmıyorsa ya bu switch arızalıdır ya da bu switch'e basan plastik kol ya da burada bir diyafram conta bulunuyor arkadaşlar. Şu kısımda aşağıdan göstereyim. Burada bulunan bu contaya bakmanız gerekiyor. Diğer bir hususta bu kombide yetersiz su şalteri yani <clears throat> basınç switch'i bulunuyor arkadaşlar. O da bu. Bunun içinde de bir diyafram var ve pompa ve 3 yoldan gelen kılcal borulara bağlı. Bu switch basmazsa kombide kum saati, yani şu kum saati yanıp söner arkadaşlar. Bunun da sebeplerinden birkaç tanesini size söyleyeyim. Ya bu switch arızalıdır, ya bunun içindeki diyafram delinmiştir, contası delinmiştir, ya bu kılcal borular tıkanmıştır, ya da pompanız dönmüyordur arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bunlarda gaz ayarı yaparken buradaki vidayı söküyorsunuz ve bu kutuyu çıkarıp kenara bırakıyorsunuz. Burada bulunan ön vidadan ve bu fişi çektiğinizde modülasyon ayarını yapıyorsunuz buradan. Bir de arkada bir disk var. Bu siyah diski görüyorsunuz. Burada. Bu diski geriye doğru iteleyip ve çevirdiğiniz zaman buradan da maksimum ayarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu kombilerde sabit bypass var. Şurada görüyorsunuz. Burada su akışı sürekli olur ve burada ince bir delik var pul şeklinde ve buradan su akışı sürekli olur ve bu sıcak su esnasında birkaç peteğin ısınması da bu kombilerde normaldir. Sizleri seviyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Vaillant VCK Kombi'de sıcak su diyafram contası. Burada bulunan 8 tane vidanın altında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane vidayı söktükten sonra ve buraları ayırdıktan sonra ve burada plaka eşanjörü kısımdan da bu parçayı ayırdığınızda, bunu çekip aldığınızda diyafram conta bunun içinde arkadaşlar. Buradan değişiyor o conta. Sıcak su arızalarında Vaillant VCK'larda 3 yollu grup komple değişiyor arkadaşlar. Genellikle diyafram contadan çıksa da 3 yollu grubun değişmesi daha temiz ve güvenli oluyor. Çünkü içerisindeki iç takım ve diğer switchler, kumanda kolu ve diyafram conta da değişmiş oluyor. Ve kısaca revizyon yapılmış olduğu için böyle daha sağlıklı oluyor. Zaten diyafram contayı sökmeniz de ayrı bir işçilik olacağı için hiç ona karışmadan komple pompayı sökmek şartıyla burada bir vidası, burada ikinci vidası ve üçüncü vidayı söktükten sonra komple salyangozla birlikte alıp 3 yollu vana grubuna ulaşıyorsunuz. Daha sonra gerekli bağlantıları söktükten sonra ve buradan da bağlantısını söktükten sonra arkadaşlar 3 yollu grubu plakadan ayırıp diğer yeni 3 yollu grupla değiştiriyorsunuz ve böylece sorunu çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. En sağlıklısı bu. Ama diyafram contayı da değiştirebilirsiniz. Onun için de yine buradan plaka eşanjörden ayırmanız gerekiyor o parçayı. Alttaki parçayı. Dolayısıyla 3 yollu grubu revizyonlu değiştirmek daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Bilmenizi istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yaparken arkadaşlar sıcak su açıldığında kombi maksimumda yanarken buradaki modülasyon fişini çekiyorsunuz ve buradan modülasyon ayarını yapıyorsunuz.
Bunu yerine taktığınızda kombi tekrar maksimum güçle çalışırken buradan da bu diski geriye doğru itip kanala oturtturuyorsunuz ve çevirmeye başladığınızda da maksimum ayarını yapıyorsunuz. Gaz ölçüm müşünüzü de buraya takıp buradan değeri okuyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.